Thank you. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik yollarda çok ilginç bir günde yollarda biraz sonra anlatacağım. Nepal'e veda ediyoruz. Etmeden önce Nepal'de en sevdiğim yemeği yiyelim. Öyle gidelim. Hayır sir. Vegetable thukpa and vegetable momo. Şimdi yanlış telaffuz ediyor olabilirim ama bu tukba gibi bir şey. Aslında noodle çorbası gibi bir şey bu. Bol sebzeli, biraz daha farklı yapıyorlar bunu ama inanılmaz çok sebze koyuyorlar ve burada bence çok güzel yapıyorlar bu mekanda. Benim hostelimin alt katında da 2 günde bir yedim ben bundan. Malzemeden çalmıyorlar, bol koyuyorlar. 14 saat miydi, 16 saat miydi, 17 saat miydi ne aktarmamız var. Şimdi bunu yiyeceğim. Bir de momo yani mantı yiyeceğiz. Ondan sonra havalimanına yürüyeceğiz. Hindistan'da 14 saat bekleyeceğiz. Sonra Maldivlere ineceğiz. İnşallah girebiliriz. Oteller 1000 dolar, 500 dolar, 700 dolar, 300 dolar gecelik. Biz de orada kıytırık bir rezervasyon yaptık kabul ederlerse. 2 gün otelde kalacağım. Ondan sonra 8 gün çadırda yaşayacağım Maldivlerin adalarında. Abi bu da momomuz. Mesela bu şu an o 190 rupi. Bu da 210 rupi. Yani şurası 50 TL etmiyor. Vay be, 44 gün oldu. Bir ülke daha veda ediyoruz. Nepal sevdiğim ülke. Ben bütün gittiğim ülkeleri seviyorum zaten. Ama sevdiğim ülkeler listesinde ilk 5'te kesin, ilk 4'e girebilir, 3'ü de zorluyor gibi. Dükkanlar mükkanlar genelde böyle kapalı. 300.
Nepal rupee.
You are going to 1 p.m.
Yeah.
İyi, otobüs varmış. Uçak 4.30'daydı. Ben yürüyeceğim diye erken çıktım. Şimdi saat 1'de havalimanına geldik. Otobüs olduğunu bilmiyordum. Bekleyeceğiz 3,5 saat. Şimdi ben check-in yaptım. Yani ama bir sitemim var valla. Ya şu yolculukta benim var ya en zorlandığım, yani illallah dedim artık, hani şu oldu bende bu. Hani korkarak gidiyorum artık havalimanlarına. Yemin ederim yani ülke değiştirirken artık psikolojim bozuldu. 40 tane soru, 50 tane evrak soruyorlar, bir dünya sorgu filan. Abi ben anlamıyorum. Bir de yani bak, şimdi bu Hindistan Hava Yolları'yla uçuyorum yani Indigo'yla Nepal'den. Abi böyle bir şey olamaz. Her adamı yarım saat sorguya alıyorlar. Ya bu Hindistan, sen nesin kardeşim, hayırdır ya? Hani nesin, şey misin, Avrupa mısın, Amerika mısın?
Millet ülkene gelip şey mi yapıyor yani? Sanki ülke sınırları bizim gibi olmuş. Bak Pakistan'a vize alamıyorum. Afganistan'a vize alamıyorum, tamam mı? İşte Türkmenistan'a falan vize alamıyorum. Adamlar ama bizim ülkemize sınırdan atla giriyorlar. Bu nasıl oluyor abi? Biz herkes alabiliyorken niye herkes bizi almıyor? Kardeşim biz niye bu kadar uğraşıyoruz? Bak Maldivlere gideceğim ya. Şimdi bu Hindistan aktarmalı. Hatta direkt detaylarını söyleyeyim. Biletim 16.45'te. Saat 18.30'da Delhi'de oluyor. Yarın <laughs> 11'e kadar bekliyoruz. 11.30'a kadar. Ondan sonra saat 14.15'te Male'de, Maldiv'de olacağız. Şimdi adam benden bu bileti soruyor. Biletin faturasını soruyor. Benim Hindistan vizemi soruyor. Önceki Hindistan vizemi soruyor. Maldiv vizemi soruyor. Maldiv'deki kalacağım hostelleri soruyor. Ondan sonra o gidiyor o hostellere internetten bakıyor. Öyle hostel var mı yok mu diye. Anladın mı lan? Benim tipimde mi sıkıntı var diyeceğim de benden öncekiler de aynısını davrandı. Ondan sonra daha Maldivler'den çıkış biletim benim Kuala Lumpur, Malezya aktarmalı başka bir ülkeye gideceğim. Orada diyor senin Kuala Lumpur vizen nerede? Gideceğin ülkenin vizesi nerede? Orada nerede kalacağım? Ulan bak ben 15 gün sonra aktarmalı başka bir ülkeye gideceğim. O aktarmalı gittiğim başka ülkedeki kalacağım yeri bile soruyor. Yalnız arkadaşım ya vallahi çok cidden sinirliyim aslında, neyse şimdi yani. Çok stresli, yemin ederim şu ülke değiştirmek beni bitiriyor. Neyse video kötü başladık ama güzel devam edeceğiz. Çok güzel bir ülkeye gidiyoruz. İnşallah hayrını görürüz. 10 gün kalacağız dediğim gibi. Ondan sonra da yine daha önce hiç gitmedim. Çok güzel bir ülkeye gideceğim galiba. Ya bunlar harbiden değişik ya. Uçağın kapısında tek tek çantaları açıp kontrol ediyorlar. Bu kadar insan şu an sıcağın anında uçağın kapısında pistin ortasında bekliyoruz. Ya dayı kaç kere? Allah Allah ya. 10 time check-in. 10 time, 10 time. Anasını satayım, milleti burada çarşı pazar yaptılar ya. Allah'ım ya Rabbi. Ha, bir de sen al. Bir de arayacak mısın çantayı? Thank you. Hadi suyla gönlümü aldınız. 28A. Hadi cam kenara geldi. Oradan da gönlümü aldınız. Neyse sinirim geçti. Vallahi deli oldum ben bunlara ya. Şu an çanta bakmaktan 40 dakika rotar yaptık, daha benim arkamda da yarısı duruyor. Vallahi çok güzel. Ulan cidden geri zekalılar lan. Boş yani. Kendi kendilerine bu var ya cidden bu, özellikle Hintliler kendi kendilerine iş çıkartıyorlar ama ortada bir şey yok. Yani ortamda hep bir kaos var ama icraat yok. Ulan 5 kere 6 kere bagajımı kontrol ettiler. Bir tanesi demedi ki ulan bu drone'u sen nasıl taşıyorsun? Ya da bu drone mu ne bu? Bu değişik şey ne? Yalandan aç kapı aç kapı bizi rezil ediyorlar.
Abi bunlar indigo değil dingido bak. Görüyor musunuz hani? Daha hala bir dünya insan dışarıda ya. Kuyruğun sonu ta nerede? Gerçekten dingido ya bunlar. Vallahi çok sinir oldum ya. Gerçekten sinir oldum. Ha, şu beyaz tapınağa gitmemiştik, göstermiş oldum size. Ha, gitmiş olduk işte. Ah, tamam. Katmandu bitti. Geldik. Oo, Hindistan sıcak. Ya, çok sıcak hem de. Abi yolda canı gören, cana sıkılan çanta arıyor. Maldivlere gidiş şartlarının olduğu evrakları kontrol ediyor. Yolda canı sıkılan ve bu kadar adamların hiçbirisi benim para vererek aldığım Hindistan vizemi ne sordu ne de o Hindistan vizeme baktı. Böyle bir şey olamaz ya. Boşuna para verdim. Abi şimdi billboard'da okudum. Bu terminal vay arkadaş. Senede 4 yıl üst üste senede 40 milyondan fazla yolcu taşıyarak burası rekor kırmış. Terminal 3 dış hatlar 4 yıl üst üste 40 milyondan fazla yolcu taşıyarak Asya Pasifik'in en iyi havalimanı seçilmiş. 2021'de de o kısmı anlamadım. 2021'de de bir ödül almış ama onu çözemedim. Ya havalimanının yemek katına geldim. Ulan Nepal'dan aldım, nasıl aynı para yemek çok ucuz ya. Böyle bir şey olamaz ha. Bakın bu şu dünya ünlü bir markanın şeyi orta boy pizza 45 TL. Bir dakika. Ben yanlış mı hesaplıyorum? 452 ha, 90 TL'ymiş pardon. Yine çok değil ya. Orta boy pizza Türkiye'de de herhalde dışarıdan yemek alsak o civarları yeriz. Mesela hamburgerler 30 TL'den başlıyor. 50 TL var. Menü değil ama bence o da normal. Ama normalde çanta ağzına kadar yemek dolu ama fiyatlar öyle aman aman uçuk kaçık olmayınca bir tane böyle 40 TL'ye şey söyledim. Pilav söyledim. Sebzeli pilav. Soya soslu, bunu gömeceğim, bakalım tadı nasıl. Vallahi iyi. Güzel. Resmen kafe bistro var ya. Bar var. Koca koca ekranlarda maç izliyorlar. Vallahi yoruldum. Gez gez bitmiyor burası. O yüzden gidip bir yerde oturacağım şimdi.
Abi gece 3 oldu. Daha öğlen 11'e çok var. O yediğim yemek de kesti beni. Çantada zaten ağzına kadar. Dur hatta göstereyim size. Çanta ağzına kadar zaten şey dolu. Noodle, cake, chips, <coughs> çikolata, mukolata dolu. Su da bedava, hemen şuradan alıp içiyorum da. Ben akıl edemedim. Havalimanları soğuk olur. Keşke ben tulumumu alsaydım. Ben de soğuk olsa asla uyuyamıyorum. Yani tenimi bir şey örtmesi lazım. Yoksa soğukta uyuyorum ama dediğim gibi tenime bir şey örtmedim mi uyuyamıyorum. Böyle de bir adetim var. Uyuyamadım abi, saatler oldu. Yorgunuz ama uyumuyor. Ve güneş de doğdu. Güneş doğdu ama buz gibi ya. Uyunmadı ya. Uyuyamadım. Evet, hele şükür saat geldi. Gidiyoruz. Vallahi yoruldum. İyi bir tatile ihtiyacım vardı. Herhalde bunun için de en ideal yer Maldivler'de. İlk 3 gün Maldivler'de başkent Male'de bir hostelde kalacağım. Ondan sonrasını bilmiyorum ne yapacağız. Abi sanırım A321 olsa gerek bu. Abi bu aralar bir şansdır gidiyor. Hep cam kenarına denk geliyorum. Şimdi de neredeyse en ön sıranın bir arkasındayız. Az daha zorlasak business uçacağız neredeyse. Herhalde bir dahaki sefere business denk gelecek. Ve ben ilk defa bu kadar önde ve cam kenarındayım.
On board and we wish you a pleasant flight.
İlk defa bir kalkışın her anına tanıklık ediyorum şu an.
Thank you. Cabin crew arm sides.
Bu platformu şurada şoför abi aldı. Şimdi geri geri götürüyor ama şu merdivenle öyle sürükleniyor. Havalimanı baksanıza kocaman ya. Gerçekten kocaman. Delhi'de çok düzenli de planlaşma ve yapılaşma var ama hani biz buralara gelip çok gezmiyoruz. Niye? Hani burası yani şehir. Düzenli ve güzel, bakın bloklaşmış düzenli yollar, geniş yollar var. Hani biz o Hindistan'ın ilginç yerini görmek istiyoruz ve size de bu zamana kadar o ilginç yönlerini gösterdik. O yüzden de biraz da biz gezginlerin de hatası var. İnsanlar da Hindistan'ın böyle baştan sona pis, tuhaf, kirli bir yer gibi kaldı ama oysa ki yani tamamen böyle demek doğru değil. Maldivlerin üzerindeyiz. İşte bu da o mis gibi adaların manzarası.
Crew to please take your seat.
Şansımız bu kadarmış.
When the crosswind, the wind on the side of the aircraft limitation, and appreciate your patience. Thank you.
Şu an Hint Okyanusu'nun tam ortalarındayız. Sular gözükmeye başladı. Bakın turkuaz adalar. Çok değişik bir yolculuk oluyor ya. Ben şu an saat kaç oldu? Saat 3'ü geçiyor. Dün 11'de yola çıktım. Bir de arada saat farkı falan varsa herhalde ben şu an 25-30 saattir yoldayım. Şimdi bir daha deneyecek galiba. Ama baksanıza hala hiçbir şey gözükmüyor. Kaptan bu sefer kararlı gidiyor. Derken döndü ucuyla. Sıkıldık ya, vallahi sıkıldık. Yok ya, yine turluyor. Adanın etrafında tavaf edip duruyoruz. Havanın düzelmesini havada bekliyoruz. Kaptan küstü gidiyor. Kaptan götür bizi Türkiye'ye. Çiğ köfte ayran ısmarlayayım merkeze. Dinlenelim. Kararlı gibi. Bu arada Maldivlerin başkenti Male. Ve işte Maldivler dediğimizde burada şu an gözükmeyen yüzlerce ada var. Male de oradaki adalardan bir tanesi. Male'nin yaşam alanı şurada. Burada da havalimanı var. Biz de oraya inmeye çalışıyoruz ama tam böyle yaklaşıyoruz, alçalıyoruz, türbülans başlıyor. Şimdi yine başladı. Hayatımda ilk defa böyle bir şeye denk geliyorum. Baksana buraya inmiyorum dese havalimanı yokmuş galiba. Ben de mi yanlış anladım? Şuraya bakın. İnmiyorum dese ta gidecek ya Sri Lanka'ya gidecek ya Hindistan'a gidecek ama bir dünya yol var arada. Aa, yine pas geçti. Küstüm oynamıyorum dedi, yine pas geçtik. Şimdi dışarıdan turluyoruz. Mesela daha da genişten aldık da oradaki adalar gözüküyor. Abi herhalde 8-10 sorti attı. 2 saattir buradayız ama yine bak tam Male'ye yaklaşıyoruz, böyle hava. Ama korkum şu, yani korkum yok da merak ettiğim şu, biz saatlerdir burada dönüp duruyoruz. Bizim benzinimiz bitmiyor mu? Hani benzinimiz bitecek olsa en yakın Kolomb var burada, Sri Lanka. Buradan nereden baksanız 1500-2000 kilo, yani kuş uçumu rahat bin vardır yani. Oraya yetişir miyiz? Herhalde yetişiriz, adamlar ölçüp biçiyordur. Ha, türbülansa giriyoruz arada da. Evet, bu sefer iyi dönüyorum. 41 kilometre var.
Gidiyoruz. Gidiyoruz emin ellerle. Biz resmen şu an dünyanın en yüksek ülkesinden dünyanın en alçak ülkesine seyahat ettik ya. Daha ben 10 gün önce 5640 metreye tırmandım. Bugün de 0 metreye geldik. Benim için de fiziksel olarak değişik bir tecrübe olacak. Bu arada yine biz pas geçtik. Kaçıncı oldu bilmiyorum ama dönüp dolanıp duruyoruz. Artık sıkıcı olmaya başladı ya. Vallahi bir de hep aynı yerde dönüyor. Başka yerlerden dönse de başka ada görsek. Aynı adayı görüp duruyorum. İniş yapıyoruz herif şükür ya. Vallahi. Biraz insan şey oluyor, stres oluyor. Bir de ucu açık hani okyanusun ortasındasın yani şeyde değilsin ki yani İstanbul'a inemeden Ankara giderim değil ki. Okyanusun ortası abi. Heh, değişik adalar gözüktüğüne göre iniyoruz. Oha, suyun rengine bakın. Allah kaptan bu sefer kararlı. Vuracak havalimanına. Aynen. Bu sefer kesin iniyoruz. Bunun dönüşü yok bence bu sefer. Evet, geldik geldik. Bu sefer oldu, inanıyorum. Ha, açtı. Tekerleği de açtı. Oh be. Karşıdaki adaları görüyorsunuz. Bunlar yaşam olan adalar. Daha doğrusu lokallerin yaşadığı adalar. Buraya Male'nin başkentinden feribotlar var ucuza uyguna. Ben en azından 3 ya da 4 tane ada gezmek istiyorum. En azından da 2 tanesinde çadır kurmak istiyorum. O havalimanına gidebiliyoruz. Onu ay, özür dilerim. O adaya gidebiliyoruz. Ona eminim ama sağındaki adaya gidemiyorsunuz. Orası mesela otel adası. Bakın şu adayla şu an bizim indiğimiz havalimanı aslında bitişik. O gördüğünüz ada aslında Male'nin başkenti. Biz bu adayla şu an havalimanına indiğimiz ada arasında bir tane böyle zaten görüyorsunuz çok yakın bir tane böyle bağlantı köprü yolu var. Ondan karşıya gideceğiz ve Male'ye yani başkente geçmiş olacağız. Tabii ki inşallah bana sorun çıkartıp almamazlık etmezlerse. Baksanıza arkadaşlar, ülke ne kadar alçak. Yani şu evleri kaldırın, şuraya 2 metre bir dalga gelse bitti. Bütün şehir su altında. Evlerin yüksekliğini saymayın. Şu an Male, başkent Male görüyorsunuz. Memleketin yüksekliği 1,5 metre var ya da yok. 2 metre dalga gelse bütün memleket su altında. Ama bütün memleket. Ve şükür kavuşturana.
Yumuşak indi ama biraz sert fren yaptı. Onun haricinde sorunsuz. Hele şükür tamamlandı. Alkışlar kaptana. Evet, 365 günün 360 günü güneşli olan <laughs> Maldivler'de yağmura denk gelmek de herhalde sevdaya dahil. Yağmur mağmur var ama hava umuk. Soğuk değil. Vallahi Nepal'den çok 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 küçük bir ülke. Turist sayısı olarak bilmiyorum. Nepal'de turist sayısı çok bir ülke. Ama havalimanı Nepal'e bin basar. Ulan hem ben ilk çıktım hem çantam ilk gelmiş. Evet. İyi yetiştim. Abi şu sorgulanmadığım bir havalimanı olmayacak mı ya? Eskiden hadi anlıyorum. Pasaportumda damga yok diye sorguladım. Şimdi de pasaportumda çok damga var diye sorguladım. Ondan sonra bana gideceğim ülkeleri <coughs> sordular bundan sonra. Dedim işte Singapur, Malezya, Endonezya dedim. Yani biraz çok gezdiğim için biraz da bundan sonra da eve <coughs> geç döneceğim için biraz kıllandılar ya. Belki de haklılar da bilmiyorum, bu kadar gezilmesi demek ki onlara göre normal değil. Ama YouTube kanalını falan gösterince şey oldular. İkna aldılar ondan sonra bir ama 10 dakika 15 dakika bir tek bir de en başta bendim, herkes beni izledi. İki kişi geldi yanıma, beraber gittik müdürün yanına. Ama kötü davranmadılar yani şeylerdi. Çok soru sordular. Soru tam o zaman gel git dediler. Geldik gidiyoruz. Çantamızı aldık. Abi şimdi kimse para çekemedi çünkü nedeni bilmiyorum. Bunda cash yokmuş. Bunda da para vermiyor. Ben deneyeceğim bakalım. Bende hem Master hem Visa var. Alabilecek miyim? İkisiyle de deneyeceğim. Bence ben alacağım. İçime öyle doğdu. Ulan bunların parası kaç para? Bizim kaç paramız? Aa hiç bilmiyorum ha. Vallahi ulan kaç para kaç para? Neyse 1000 alayım. Bu çok bir şey değildir herhalde. Bana da vermedi. Verme sen verme. Abi hapı yuttuk. Eğer Maldivler'de para çekemezsek harbiden hapı yuttuk. Çünkü benim hiç dolarım yok neredeyse. Hemen onu çek edeceğim şimdi. 45 dolar. O 50 dolar param var. 51 dolar mı? Kaç para oldu bir dakika? 20 30 40, vallahi 50 dolar param var. Tamam, bu bana 2 gün yeter. İnşallah otel kartla ödenmezse biraz sıkıntı. Just 50 dollars. Really? I don't have another money because now doesn't work ATM. Really? Okay.
I can take only this two.
Abi 30 dolara 450 rupi verdiler ve paraları çok tatlı. Şimdi size de göstereceğim. Ana bir dakika ya, ben 30 dolara şu an 450 ne parası aldım? Maldiv rupisiydi galiba. Bunlarınki de rupi herhalde. Ve bunların parası bizim para aynı. Ana 1 rupi 1 TL. Aa, çok kolay olacak bu ülke o zaman. Ben bu videoyu çekene kadar bizim dolar artmazsa. Abi havalimanının kapısından çıkıp özel yatınızda alınmakla zenginliğe dahil mi ya? Vay arkadaş. Thank you. Tamam abi, feribotu bulduk. Biletimizi aldık. Kaça aldık? 20, 30, 40, 10. 10 TL. Havalimanından başkent Male'ye gelmek 15 dakika 10 TL. Şimdi bir iyi bir kötü haberim var. Önce kötü haberi veriyorum. Şu an biz başkent Male'nin en başındayız. Ve hostelimiz başkent Male'nin en sonunda. İyi haberi veriyorum. Başkentin en sonundan, en başından en sonu 2 kilometre. <laughs> Gerçekten ilginç bir ülkede 10 gün geçireceğiz. 4-5 tane video çekmeyi düşünüyorum. En az 4 çekerim, 5 olur mu bakarız. Vallahi hiç araştırma yapmadım. Zaten ben Sri Lanka'ya gidecektim. Bir anda Maldivler oldu iş. Biraz da pişman oldum. Keşke Endonezya'ya falan gitseydim ya. Endonezya da açmış. Elmanın kilosu 30, havucun kilosu 20, patatesin kilosu 15, soğanın kilosu 10 lira. Üzümün kilosu 60 lira. Böyle şimdilik bize ana fikir versin. Detaylı fiyatları da bakarım bir videoya, onu da eklerim. Evet, Maldivlere de gelip Maldivlerin arka sokaklarında yer bulmayı yine başarmışız. Salih abi evde misin?
Welcome, please come in. Welcome, please come in. Welcome, please come in.
Açılmıyor dayı, nasıl ha, açılıyor?
Welcome, please come in.
Ana. İnşaata geldik ya lan. Vallahi inşaat gibi. Neyse, bulduk sonunda.
Hello.
Hello sir, I have a reservation.
How are you? Yeah, come. I opened the door 2, 3 times, but you not come <laughs> inside.
How are you? Güzel. Vallahi fena değil.
Her şey var. Hop, hop, mavi, turuncu. Açtık, açtık, açtık. Bunlar bu ekranla ilgili saatim var. Biraz videoda enerjim yoktu biliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi gidelim hadi yemek falan yiyelim. Demin ben buraya gelirken bir restoran görmüştüm, işaretledim. This one? Fish. Really? Okay. One more fish. One more rice. Roti. And roti. Okay, one roti. Enough. Thank you. Abi buradaki taktik şey. Myanmar taklidi. Siz tavuk söylüyorsunuz. Onun yanına işte böyle kutuyla size pirinci getiriyorlar. Pirince para vermiyorsunuz bir daha. İstediğiniz kadar yiyorsunuz. Ha, ilk dakikadan lokalin lokaline girmekle tekrardan değişik yollardanın farkını göstermiş olduğu gibi oldu. Ada ülkesine gelmişken balığın tadına bakmadan olmazdı. Bu arada benim Türk olduğumu duyan herkes hemen şey diyor. Abi biz nasıl Türkiye'ye gideriz, bize kolaylık sağla. Sebzeler falan geldi. Ula Nepal'den sonra burası acı. Aa, bu da şey balık yağından cips. Ay balığı yemin ederim çok güzel yapmışlar. Biraz acı ama inanılmaz güzel. Aha tamam. Ha, bu da harika. Bu şey gibi. Bizdeki gözlemeyi biraz böyle daha yoğun hamurda yapmışlar. Lan bunda katı yağ tadı da var ha. Tereyağı değil de katı yağ tadı var. Tamam iyi güzel. Burada aç kalmayız anlaşıldı. How much sir? 40. Aa, bu da this betel? Not. Pardon, beteli yok. Bu sadece nut. Yemekten sonra karanfil diye atıyorsunuz. Bu kireç gibi olan şeyle yiyorlar. Myanmar'da hani böyle ağızları kırmızı oluyor da böyle bir şeyden oluyordu. Thank you sir. Good night. Puh. Be. Lan ne güzel yemek yemiştim. Ağzımın tadı güzeldi. Ağzımın tadını bozdum. Abi hostele gidiyoruz. Yatıyoruz. Şimdilik iyi geceler.